Selamünaleyküm canlar. Yeni bir video hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi çarı e, bedensele çevirdik. Zihinsel maalesef çok zayıf kalıyor ya. Kılıç darbe atıyorum, ekranımı geziyor yüz kere. Ruh vuruş atıyoruz, on sene, e, on saniye sonra değiyor. Biraz da bedensel deneyelim dedik. Şu anda maalesef işler bayağı yoğun. Ondan çok video gelmeyecek. Hadi iyi seyirler dileyim size.
I'm falling. Tell me why I'm falling. Oh, life's calling, but it's hard because I'm falling. I'm falling. Tell me why I'm falling. Oh, life's calling, but it's hard because I'm falling. Falling.
Kardeşlerim, şöyle bir idare kask efsunladık. Valla dört K E P geldi. Oku kırık da bayağı şanslıydık. Şuna bir e, heybet ekledim. Yani bizi bu bayağı götürür. İleride belki daha iyisine takaslarız bakalım. Bir tane heybet deneme var. Hatta ay taşı da vereyim. Şöyle. Peki buna da tek atmamız yok mu ya? Geçen zamanlarda bayağı şansımız vardı. Hadi hayırlısı. Ya hak. Beyler harbiden akıyor. Maşallah akıyor. Hayırlı uğurlu olsun.
Started to fall, and where were you? How could I know you were falling too? Grabbing the wind, cutting my skin, but it's hard because I, I'm falling. Tell me why I'm falling.
Evet kardeşlerim. Eski Ninja'nın bir tane simyası kaldı. Grena'yı. on tane Kain'le bence biter bu iş. Hadi bakalım. Cor Draconis. Büyülü Metal. Manu. Işınlama yüzüğü.
Bir tane korda. Titan dioksit. Premium dükkan. Titan dioksit. Büyülü metal. Başaramadık. Haydi bir on tane kain daha açıyoruz. Ve yayın, yayımızı deneriz. Kor attı. Manu. Kor. Bu kadar zor muydu bu ya? Atmıyor. Yayı bir deneyek. İlki yandı. İkincisi yandı.
Calling. Oh, life's calling, but it's hard because I'm falling, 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 falling.
Evet, bir iki tane metal daha vuruyoruz canlar. Hayırlısı. Sonuçta artı ona basmıyoruz ha. Yandı.
Evet beyler, şimdi mühürlü seviyelere geliyoruz. Malzemeler hazır mı? Hazır. Şu anlık bir iki tane mühür vuruyoruz. İleride bakalım ya. Geçerse malzeme toplayıp devam ederiz de. Şu anlık bir iki mühür yeter gibi. Yaptık. Güzel. Hayırlı uğurlu olsun. Letal'in son simyasını da sökelim. Direkt okçuya takalım beyler. Şap. Şak şak şak. Şak. Üçüncü simyada hayırlı uğurlu olsun beyler. Tamam. Kaldı üç. Haydi.
İlk başarısız. İkincisi de başarısız. Başarısız. Üçüncü de başarısız. Dördüncü. Tamam. En azından dördüncü kanka. İyi gider. Dördüncü. Dördüncü. Hançer güzel bu ara kanka. Sen de? Sendedir. kırk iki on delici kanka. Hayırlı uğurlu olsun kanka. Evet. Yaya devam edelim. Çıtırdan. üç yüz doksan won. Muş beyler. üç yüz doksan won iyi para. Ucuz ya. dört tane metal. Lanetli yay ya. on bire geçmiyor. Aga be. Başaramadık. Haydi ya bir iki metal daha da. Ömür sence geçer mi ya? Lanetli silah kanka ya. on bire bayağı yedi. yediden ona bedavaya bastık da. on bire geçmiyor ya.
Burada da ağzına sağlık canım. Mavileri almadım be ben ya. Ey zaten bir bok etmiyormuş. Kanka e, bilmi hiç bilgim yok ya. Yani Alastorlar artık otuz I P falan oluyor ya. Artık o tarz petlerin çok fazla bir şey edeceğini sanmıyorum ya. doksan on ederse yine iyi kanka. He aynen. Eski yayımız da bayağı yormuştu ya.
E, dokuz çok kolay geçti. Tamam. Direkt ona devam edelim ya hadi. dört tane beyaz inci var. dört taneyle biter mi peki? Yılan taşı yok herhalde. Yok kanka ya, çöp gibi. Hı hı. Başaramadık canlar.